Karıkları yaptık arkadaşlar. Şurada da topraklar kalmasın dedi. Şurayı da şöyle süpüreyim. Şuna doğru. Daha burayı bu tarafa ekmedik. Bir şey olmaz değil mi?
Olsa ne olacak? Toprak süpürüyorsun sen.
Şeyle uğraşmak güzel oluyor arkadaşlar. O da toprak, doğru söylüyorum ben. Şeyi aradım aradım yine bulamadım. Ali.
Temiz süpür, temiz.
E, yok temiz süpürüyorum. Daha ne süpüreyim aralarını?
Toprak kalmasa ha?
E. Çalı süpürgesi şimdi aklıma ne geldi biliyor musun? Önceden sabah kalkıyorduk, kapının önünü ıslatıyorduk ya toprağı. Süpür babam süpür bir saat. Bir de damın çalgısı vardı ya. Ondan şey yapıyorduk, çalı süpürgesi damın şeyiyle arkadaşlar.
Onunla diyorum ha.
Bundan şimdi işimiz yok. Ee Ali, o soğanları ettik. Baba yiğit beni bekliyor. Ya. Ömrü bu yana atayım.
Tamam, oraya bırakıver de.
Şunu şunun üstüne süpürsem ne olur?
Olur. Şura bak, biraz bayır olmuş.
Şurayı. Aa, şuraya gollenmiş biliyor musun?
Neyse, o toprak oturuyor, ondan dolayı. Şunu şu tarafına alıverelim.
Daha ilk ya. Atacağım hadi.
He, şöylece. Ha.
Yapacak bir şey yok.
Orada oradan.
Uğraşmak kolay da yorucu biliyor musun? Uğraşmayınca da olmuyor arkadaşlar. Bir şeylerle uğraşacak. Şu sacımızın yerine de bir yer ayarlayak da yazdık. O da kaylan o sandı. Oradan oraya git, oradan oraya git öyle. Bir o yanına, bir o yanına. Şimdiki hal dedik su tutmayak, şöyle süpürelim de. Daha yıkamıyoruz şimdi. Değil mi?
Çapayı kaldır oradan güzelce.
Onu da alayım.
Toprakta e, geziyoruz. Oralar hep toprak olmuş.
Gezmeyince de olmuyor ki hani. Sağ geziyor, sol geziyor. Daha çok süpürük akşama kadar elli kere süpürük hani. Buralar. Şu kıyılar şöyle diyeyim herhalde.
Aynen.
Toprak hani her taraf. Bahçe. Sen diyor ki hiçbir yerimiz batmasın diyor.
Ya batacak, biz de temizleyeceğiz. Batmayacak demiyorum ki.
Temizlemeyince de olmuyor, süpürmeyince de olmuyor diyor.
Ya.
Suyu yiyince güzel oldu biliyor musun?
Ya onca azıcık soğan yeter işte. Çok ekin, çok. Bak ne güzel orada daha dolar var ya. Birkaç gün sonra göreceğim oradaki soğanı sen.
Orası dolar. Şu odunu da şunun üstünden alalım.
Oradaki atılacakları da atalım.
Neyi?
Ha şu kovalarda he.
Şunlar mı? He, atılacak.
Oraları bir düzene sokalım.
Atılacaklar atarız. Şunu şunu.
Akşam güzel bir pırasa yemeği yapacağım herhalde.
Yapacak bir şey yok. Şey var. Tazesi bu koruk çıkarır kışa.
Değil mi?
Tohum var da şeyin içindeydi. Bir bulabilsem nereye koyduğumu bulamıyorum. Nasılsınız inşallah? Haliniz, hatırınız iyidir. Görmüş olduğunuz gibi bahçede soktuğum pırasaları şimdi değerlendiriyorum. Güzelce şöyle ayıtlayayım, yıkayayım. Güzelce eşkeş gibi yemeğini yapalım. Değil mi Ali?
Zeytinyağı da bol olsun şöyle. İçine birkaç da havuç at. Güzel gider.
Havuç bulabilsem, korum evde bulamazsam sade de olur, hiçbir şey olmaz.
Yok diyor.
Şunlar giderken başı koptuydu arkadaşlar. Demek ki yerini bulsa arkadaşlar dallanacak.
Güzel olacak.
Bu da yerini bulmadığı için dallanmadı. Yani dallanmadı dediği büyümedi.
Yok gayet. Gayet de güzel oldu Hatice. Niye öyle diyorsun?
Yeter diyorum, daha ne olsun.
Tabii.
Şuraya soğan saçtık da arkadaşlar. Şuraya da olmasa. Şurayı yaptım. Pırasa tohumum taze. Şeyden aldıydım ya şuradan. Pırasa kışa olabilir bak.
Olur.
Bir karı pırasa olabilir arkadaşlar. Soğan, pırasa olmasa olmaz. Arkadaşlar gerçekten bunun tadıyla şeyin tadı, şöyle söyleyeyim. Bunun tadı daha bir güzel. Hem korpe korpe taze taze. Kendi ektiğin, biçtiğin. Şunu da yine şöyle ıspanağımı şöyle arkadaşlar. Bunu da ayıklayacağım. Yapar doğrayacağım. Belki yumurtayla kavruklarım.
Güneşin alnına niye döktün şimdi o?
Bir şey olmaz.
<laughs> Olmaz mı?
Yo yo. Hep ayıklayacağım. Ne olacak? Hiçbir şey olmaz. Şunlar ağır ağır ağır. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler nasılsınız? Sizler de inşallah haliniz, hatırınız iyidir. Bizim vallahi evde yapamıyor arkadaşlar. Her gün hemen hemen her gün bahçeye geliyor. Şöyle hem kafamızı dağıtıyor, hem stresimizi, hem toprağa elimizi değdiğimiz zaman bütün streslerimiz ecik gidiyor hali.
Aynen.
Bakarsan bağa, bakmasan dağ derler arkadaşlar. Şimdi iyi kötü baktık. Şimdi de görmüş olduğunuz gibi şöyle koparttık.
İnşaat işlerini bitirdik arkadaşlar. Yavaş yavaş. Bundan sonra biraz orada, biraz burada. Hatice Hanım'la.
Yapacak bir şey yok değil mi?
He.
Yalan dünyada o yalan bu yalan diye hepsi yalan arkadaşlar. O yalan diye ya bizimkisi oyalanma, kafa dağıtma, başka bizimkisi bir şey değil yani. Evde de saat vakit inan ki geçiremiyorum ne derseniz deyin. Ev üstüm üstüme geliyor evde de durduğum zaman. Evde daha çok hasta oluyor. Ali'ye sor, kafaya kaldıramıyorum evde olduğumuz zaman.
Bahçe işine verdim Hatice Hanım'a arkadaşlar.
Ecik kafayı şöyle veriyorum. Bazı şeyleri dağıtmamaya uğraşıyorum ama yine de kafamdan arkadaşlar inan çıkmıyor, dağılmıyor ama yapacak hiçbir şeyim yok.
Evde de dediğim gibi otur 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 düşündükçe insan daha kötü oluyor. Kafayı yiyor. Düşüne düşüne. Toprağına dedim şöyle biraz stresimizi atalım, iyi oluyor. İnşallah oruç da bittiği zaman çayımızı kahvemizi dediğin gibi koyduğumuz zaman değil mi yemeğimizi?
Olur, niye olmaz?
Şimdi ocağı şimdi yakaydık şöyle. Pırasayı üstüne tıkladaydım. Arkadaşlar burada daha hiç yatmadık. Aslında yatsak olur da.
Nasip bir gün belki.
Aynen nasip kısmet. Her şey nasip kısmetli Ali. Şunca şeyde ne kadar zibil şey yapıyor biliyor musun? Ali. Yardan çoğu da çöpe çıktı ha. Arkadaşlar inan Ali.
Öyle olur.
Şuralarını var ya. Şuralarını. Diktiğin zaman yeniden filiz veriyor bak.
E tamam, dik sen de onları madem öyle.
Ve şuralarını diktiğim zaman yeniden yeşeriyor arkadaşlar.
Dik. Ama biraz uzun kesmen lazım.
Şuradan etçik bak şöyle. Bak şu kadar.
Tamam.
Fazla değil şu kadar.
Evet arkadaşlar, Hatice Hanım onları herhalde yine dikecek.
Şu şekil. Bir yerlerde yeşersin. Yazın bile yenir diyorsun öyle.
Aynen.
Vallahi Ali yapılanın hiçbir şey olmuyor. Şuradan yarın iki domatesinin ekmeğin arasına iki maydanoz, iki yeşillik koyduğun zaman devam et keyfini. İnşallah hava yiyorsun da ecik şöyle bir oruç etsin de şöyle bir beş onda bir yuha yapacak. Yuhasız olmuyor eğer. Yuhasız ekmek olmuyor. Ev olmuyor.
Aa, otur evin önünde et burada.
Bura pek güneş tepeme vuruyor. Burada yapmam.
Balkonda yap.
Balkonda o tarafta yaparım. Bu yalnız çok sıcak. Bir sefer de güneşte kavruklanıyorum, yanıyorum. Bir sefer daha çok şey, bu taraf sıcak. Böyle havacık şey de onun için bu tarafa geldim. Yazın sıcağında şuraya nasıl oturayım dediğim Ali. Sen de beni koku pişireceksin sıcakta Ali.
Öyle mi oluyor?
Beni şey gibi yapacağım. Bir şeylerim buluyor yazın arkadaşlar. Şu kollarım şunun gibi kömür gibi oluyor. Kaylan şey yapmıyorum da. Yaza kadar ağrımıyor da vallahi. <laughs> Yanıyor. Şey gibi oluyor. Nereye şeye koyacağım. Şunlar ne olur ne olmaz. Deneyeyim.
<laughs> Deneyim bir diyorsun ha.
Kıyamadım he. Peki şurada. En azından
Bitmeye uğraşmaz, hazır tezden çıkar.
sarımsak. Şu sarımsak. Şunu içine atayım da. Bunun içinde bir şey olmaz. Ispanağın içinde pişer. Sarımsağı değil.
Altına önüne bir sehpa koysan da öyle belin bükülmese ya.
Ama zaten belim bükülmüş. Bükülse ne olacak sanki?
Sehpayı nerede bulayım şimdi? Burada.
Masa var öbür tarafta. Getirsem koysam üstüne.
Oturmayı mı diyorum?
He, masaya otursan.
Yo, şuraya hep dökülüyor ya, şurayı iyi.
Sandalye alsan altına.
Şuraya şöyle süpürüm gider onun için. Çamur çaylak onun için. Bura biraz da güneş ya. Ispanağımız bir böyle bir şey yapmadı ha. Bicimcik bicimcik kaldı.
Körpe körpe.
He, şeyde kucak dolaşmıyordu.
Yiyicilerde mi?
He, ama oranın kemresi çok.
Orayı çok e, gübrelemiştik ondan.
O, oraya gübreyi dolduruyordum Ali. Oraya gübreyi atıyordum atıyordum ondan. Burada gübresi az bence ondan. Belki bura kum ya, ondan dolabilir belki. Kumdan dola. Kırmızı kırmızı baksana.
Olabilir.
Ee, sanki kırmızı şey oluyor ya. Ben daha ilk defa böyle kırmızı kırmızı. Bir şey tohumumuz vardı, hatırladın mı? Böyle kocaman yapraklı bir ıspanak tohumlarımız vardı.
Ispanak. Bu ondan değil mi?
Değişik değişik. Bilmiyorum ki vallahi değil mi? Büyümemiş ondan.
Büyük büyük büyümemişti ondan. Bak içine döktüm hep.
Alacağım onları. Onları alırım.
Taze taze bak, körpecik körpecik. Daha bir de havalar e, iyi gidiyor gibi görünüyor ama şey soğuk böyle hani.
Ee, ufak. Aldanı yok diyorsun ha.
Aynen ondan.
E orada niye bir şey olmuyor Ali? Kışın karın altında kucak kucak topluyordum.
Ya o orada duldaydı biraz. Bura esiyor.
Oraya herhalde bir şey ev duldalıydı bence. Ev arası var ya.
Evet aynen öyle oluyor.
Orada duldalıydı. Bura açık alan olduğuna soğuk, bura kavrukluyor. Orada soğuk hiçbir şey etmiyordu. İyi bir yemeklik olur.
<laughs> Bir yemek, iki yemeklik çıktı.
İki ye.
Arkadaşlar bir yemeklik pırasa, bir yemeklik ıspanak çıktı.
He, bir pırasa. He, iki günlük yemek çıktı. Allah bereket versin.
Bahçesinde ekti güzelce.
Ta bahçeyi tüm ekmedik ki, ne ektin de ektik.
Ekeriz yarın, geri kalan da yarın ekeriz.
Ağır ağır ağır.
Ama şu depomuzu düzenleyek. Sen bu ıspanağı ayıtladık sonra bugün olur mu?
Olur. Olur. Niye olmaz?
Güzelce orayı düzenleyelim Hatice Hanım. Çünkü aradığımızı bulamıyoruz.
Aa, maydanoz aradık aradık bulamadık. Tohum, tohum dökülmüş.
Ya belki de oradan çıkacak o. Atacak e, şeylerimizi atalım oradan. Varsa bakalım.
He, aynen öyle. Yapacağız, yaparız şunlar.
Tandır belki bir yakarız, deneriz şöyle içine hamur mumru yapmadan.
Tövbe billah girmem oraya. Vallahi da girmem dışarıya.
<laughs> Yok bir yakalım diye deneyelim.
Gider.
Şey normal şey değil. Ağzını biraz daraltalım mı? Bacanın ağzı geniş ya.
Gider şuraya kul olurum. Yapar dışarıda yaparım.
Ya niye dinlemiyorsun arkadaş?
Ora tütüyor. Ora ağzımdan burnumdan geldi. Ben bir daha girer de orada tütü, tütünü yer miyim?
Yap yap diyen sen değil miydin oraya?
Yap yap da yaptığın doğru şeyini koymadın. Neydi onun altını? Altının hava alacak deliğini koymadın. Açık havaya gideriz diyeyim ya, dışarı şuraya otur yaparım ama orada boğulmaya hiç niyetim yok.
Öyle mi oldu?
Kusura bakma.
Kimi yok diyorsun ha? <laughs>
Ee, bir kere yavrum Özlem'le Özlem'le ikimizin salya sümük ağzımızdan burnumuzdan geldi yani. Çocuğum bir şey yapak dedik, börek yaptık. Börek bizi yedi, biz böreği mi yedik bilmiyoruz. Onun için bilmem.
Arkadaşlar Hatice Hanım ayıtlıya görsün. Hatice Hanım'ın işi bitmez. Burada taze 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 ıspanaklarını
Bitmez yalan dünyanın işi mi biter Ali?
Bir pişirim oldu gibi. Biraz da burada var. Burada da yine taze pırasasını ayıtladı.
He. Onu da atladım. He, onu da.
Arkadaşlara söylemek istediğim.
Arkadaşlar, güzel yorumlarınız için, yine dualarınız için hepinizin ağzına sağlık diyorum. İyi ki yanımızda varsınız diyorum. Gerçekten ben de sizleri çok çok seviyorum. Gelin buyurun arkadaşlar. Yerim belli, yurdum belli. Çıkın çıkın gelin. Bekliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar burası çekirdeksiz köyünün hobi bahçeleri.
Hobi bahçesi. Biliyorsunuz evimizin boyasından anlarsınız.
Yolun kenarında.
Bulur, ev elinizden koymuş gibi vallahi bulursunuz. Buyurun gelin. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.